Merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün yine e, köpeklerin aç mı susuz mu diye bakmaya geldim. Onlara şimdi su katacağım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Kanalıma hoş geldiniz. Buradan su dolduracağım yavrulara. Ama nasıl taşıyacağım şimdi ben bunu? Arkamdan mı geldiniz? Allah'ım bakar mısınız? <laughs> Arkamdan gelmişler şu anda. Ben bunu nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Ah, bir dakika. Dur. Dur yavrularım dur. Bir dakika, bir dakika. Geliyorum. Onlara su yapıyorum. Vereceğim. Yemek vereceğim. Yarın yağmur yağacağını duydum. Bugün onun için buraya onlara ev yapmaya geldim. Altlarına minder koymaya geldim. Onlara su taşıyorum şu anda. Ay. Ay ay ay. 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 Döküldü suyu. Neyse şu evini göstereyim. Naylondan onlara ev yaptım. Şöyle bakın. Altına battaniye, minder koydum üstüne. Ama ben size su getirecektim ama bak. Ne yaptınız? Bak su çok az kaldı, döküldü. Ay kıyamam ya. Yerden bile içiyorlar. Ah, dökülen yerden içiyorlar. Bunlar yürek acısı hep. Ben size ev yaptım. Ya evinizi beğendiniz mi? Ha? Evden getirdim. Böyle. İşte açayım. Yarın yağmur yağarsa zaten burası bir dam. Akarsa dam diye üstüne naylon koydum. Allah'ım bakar mısınız ya? Ben geldim diye o kadar mutlu oldular ki, o kadar mutlular ki. Şu anda açlıktan elim ayağıma. Şuraya bakar mısın? Ama ben size su getiremedim ya. Tekrar mı getirmem gerekiyor? He? Arkamdan mı geliyorsunuz? Hı?
Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? O kadar tatlılar ki. Açlıktan neredeyse beni yiyecekler. <laughs> Oy oy. Ay ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı oynuyor bunlar. Bunlar teşekkür oynayışlarım acaba. Hı? Sevinç gözyaşlarım bunlar. He? Mutluluktan o kadar mutlu oldular ki. O kadar mutlu oldular ki. Ay ay. <laughs> Ama bak ben koşuyorum, onlar da koşuyor. Ama ben size yemek vereceğim. Onlara sulu yemek, sulu etli yemek yaptım. Biraz soğumasını bekliyorum. Bakar mısın? Nasıl koşuyorlar bak. <laughs> Allah'ım. Yemeğin kokusunu aldılar. Bak tencereyle oraya koydum. Bak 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 bak. Yemeğin kokusunu aldılar. Odunların üstüne çıkmaya başladılar. Ben soğusun diye yukarı koydum. Bakar mısınız şunlara? Allah'ım bak bak bak. Bak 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 bak. Biraz soğusun diye. Ama bak sıcak orası. Yemek şu anda çok sıcak. Ay Allah, şuraya bakar mısın? Yani ay Allah'ım. Bak bak. Bak. Resmen resmen açlıktan bunlar duramıyorlar. <laughs> Beni yiyecekler neredeyse. <laughs> Ama ben size ev yaptım bugün. Sıcak sıcak yatacaksınız. Yağmurda yağsa artık korkmayacaksınız. Miniklerim. Yavrularım benim. Şuna bakar mısınız? Şu tatlılığa bakar mısınız? Şu tatlılığa bakar mısınız? Soğumuş mudur acaba? Bir bakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım yemek yemeye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hepsi koşturuyor. Hadi gel sen de gel. Sen de gel. Koş koş. Gel gel ben getirdim bak. Yemeği aldım oradan. Koş koş koş. Gel gel. <laughs> Gel bakalım.
Gelin bakalım. Sıcak mıcak dinlemiyorsunuz ama. Bir dakika, bir dakika. Ama sıcak mıcak dinlemeyecek bunlar. Bak. Oh, ah. Allah'ım açlıkla kimseyi sınamasın ya Rabbi. Bakar mısınız ya? Ama en çok hoşuma giden de evi oldu. O kadar tatlı ev oldu ki küçücük onlara göre. Neredeyse akşam olacak. Kocam işten çıktıktan sonra doğru geldik dağa bunlar için. Şehirde yaşamasak, bahçeli bir evim olsa bunları alacağım. Fakat apartmanda yaşıyorum. Buraya her gün akşamüstü geliyoruz. Bunlar için. Fakat yarın gelemeyebiliriz. Yağmur yağacakmış. Bugün onun için ev yapmaya geldim. Fazla fazla ekmek bırakacağım buraya. Bak bak. Birbirinden kıskanıyorlar. <laughs> Sıcak mı geldi? Hı? Dayanamadınız ama. Neyse evine bir daha bakayım. Çok hoşuma gitti evi. <laughs> Şu damın içinde. Şu dam fakat akar. Yağmur yağdı mı su akar İçine. Bu sefer üşürler. Ben bugün onları naylondan, tabii karanlık biraz daha biraz görünmez oldu. İçeri minder koydum. Naylon. Akarsa da en azından üstlerine yağmaz. Beni takip etmeye devam edin. Şimdi kapatmak zorundayım. Sularını değiştireyim bunların.